Burası evin ikinci katı, ahşap olan kısmı. Giriş bölümü. Balkon holü. Tohumluklar kurutuluyor burada da. Kışa hazırlık tekrar. Mısır tohumları. Acı biberlerin tohumları gibi.
Var. Zarar mı?
Efendim.
Hadi canım gelin.
Tamam, geliyorum.
Hadi anne.
Patlıcan kurutma. İncir kurutma. Erik kurutulmuş. Hinnap. Ceviz biraz şurada. Bakın bu ikinci kat komple katran ağacından. İçeriye girdiğiniz zaman sizi yoğun bir katran kokusu karşılıyor. O kadar güzel kokuyor ki. Eski köy evlerinden burası.
Evet, bunlar da gördüğünüz gibi bahçede buldukları şeyleri paylaşan fakir ev hanımları. Yavaş paylaşın, dövüşmeyin. Yavaş yavaş paylaşın. Böğürülce, bamya, patlıcan, biber, kabak, turp, hindap, ıvır zıvır, turp, yufka ekmeği.
İsmail Efe, Çınar, getir. Biz götürelim eve, sen yorulmuşsun. Ne kurbanım? Bakayım bir. Bakayım, görmem anneciğim, görmem. He.
Evet, burada da erişte, tarhana mevcut. Kışlık tarhanayla kışlık erişte. Köyde hayat böyle işte.